Merhaba, iyi günler. Geçenlerde bir televizyon yayınında Adalet ve Kalkınma Partisi Tanıtım Başkan Yardımcısı Emre Cemil Ayvalı, kağıttan okuyorum çünkü daha önce hiç adını duymamıştım, genç bir siyasetçi. Ama e, AKP'de Mahir Ünal'ın yardımcılığına kadar yükselmiş bir isim. Televizyon tartışmasında bir yerinde kendini kaybederek diyelim, coşarak e, neyi söyledi? Nasıl zamanında Fethullahçılarla işbirliği yapıp AK Parti olarak Kemalistleri tasfiye ettiklerini anlattı ve bir diğer konuk, eski bir e, asker olan hukukçu konuk da bunu bir itiraf olarak kayıtlara geçirdi. Ve e, bu genç siyasetçi de bu yaşanan olayın ardından görevinden istifa etti. Ve bu bizi bir kere daha FETÖ'nün siyasi ayağı denen o tartışmayla baş başa bıraktı. Ama aslında ortada bir tartışma yok. Yıllardır özellikle darbeden bu yana, darbe girişiminden bu yana hep gündemde olan bir klişe bu. FETÖ'nün siyasi ayağı klişesi ama bunun üzerine ne bir tartışma var, ne bir inceleme var, ne bir soruşturma var. Siyasetle şu ya da bu şekilde ilgili birkaç kişinin başına özellikle darbe girişiminin ardından bir şeyler gelmiş olabilir. Bazıları yurt dışına kaçmış olabilir, bazıları gözaltına alınmış, tutuklanmış olabilir. Ama şunu çok açık bir şekilde söylemek mümkün. Bu yapılan onca operasyon içerisinde en az dokunulan yer siyaset. İş dünyasına dokunuldu, medyaya dokunuldu, Anadolu, sendikalar, vakıflar vesaire yani e, Fethullahçıların örgütlendiği her yer, ordu, e, bürokrasinin değişik kademeleri, yargı, polis. Bunların hepsine dokunuldu operasyonlarda ama siyaset alanında hemen hemen ciddi alınabilecek hiçbir şey yapılmadı. yapılmakta da istermedi. Bundan sonra da yapılacağı benzemiyor. Bunun anlamı tabii ki Fethullahçılığın bütün bu hayatın her alanına dalmış olan, devletin her kurumuna girmiş olan, sızmış olan, buralarda bilinçli bir şekilde örgütlenmiş olan, özellikle ordu, istihbarat gibi en zor yerlerde bile bunu yapabilmiş olan bir e, şebekenin siyaset kurumunda, siyasi partilerde ve bunun uzantıları olan yerel yönetimlerde ve başka yerlerde örgütlenmemiş olabileceği asla akla bile gelemez. Ama burada bir e, tam anlamıyla bir e, ürkeklik var. Bir nevi dokunulmazlık var. Neden böyle oluyor? Bunun esas nedeni tabii ki Türkiye'de FETÖ ile mücadele diye söylenen şeyin iktidarın tekelinde olması, iktidarın istediği alanlara ulaşılıp iktidarın istediği kişilere, kurumlara ulaşılıp istemediklerine dokunulmaması, dolayısıyla burada kararı iktidar veriyor. Siyasi iktidar bu konuyu gündeme getirmiyor ama kullanıyor. Özellikle muhalefeti, ana muhalefet partisi başta olmak üzere ama arada sırada İyi Parti'ye de kimi durumda yeni kopan gelecek ve deva partilerine de dolaylı ya da doğrudan FETÖ ilişkisi suçlamalarını pekala yöneltebiliyorlar ama bunun ciddi bir şekilde araştırılmasını asla razı olmuyorlar. Çünkü işin ucunun bir şekilde kendilerine bir şekilde değil, çok geniş bir şekilde kendilerine geleceğini biliyorlar. Defalarca gündeme gelen, mecliste gündeme gelen araştırma önergelerinin iktidar oylarıyla reddedildiğini de biliyoruz. Darbe soruşturmasında da siyasi ayakla ilgili kısımların genellikle atlandığını çok da fazla deşilmediğini biliyoruz. Olayın bir başka boyutu medyaya diyelim ki siyaset bunu yapmıyor. Siyaset bu alaya girmek istemiyor. Siyaset girmeyince ona bağımlı olan yargı da buraları çok fazla kurcalamıyor. Peki medya ne yapıyor? Medyada tartışıyormuş gibi yapıp aslında hiçbir şey tartışmıyor. Birbirine benzeyen büyük medyaya baktığımız zaman birbirine benzeyen e, insanlar, üç aşağı beş yukarı benzer görüşte olan insanlar en fazla e, siyasi farklı parti, siyasi partilere yakın olup birbirleriyle bir tür hor horoz dövüşü halinde sizsiniz aya, siyasi ayağı, yok sizsiniz siyasi ayağı şeklinde süren bir takım tartışma diyemeyeceğimiz kapışmalar var. Ama bu olayın ciddi bir şekilde tartışıldığını görmüyoruz. Bir diğer husus da tabii artık e, eski havaları yok ama uzun bir süre Fethullahçılıkla ilgili meselelerin izahı konuşulmasını falan itirafçılara bırakılmış olmasıydı. Özellikle darbenin ardından itirafçılar da zaten bunun sınırlarını, neyin ne kadar konuşabilecekleri sınırlarını iktidara bakarak belirledikleri için bu netameli konulara fazla girmediler. Dolayısıyla Türkiye'de FETÖ'nün siyasi ayağı diye bir başlık en azından son 4 senemizi ciddi bir şekilde işgal ederken şu ana kadar o başlığın altına e, dolduracak çok fazla bir şey konabilmiş değil. E, niye böyle oluyor? Çünkü bir yönüyle baktığımız zaman öncelikle Fetullahçılıkla en yoğun siyasi ilişkiyi kurmuş olan yapı Adalet ve Kalkınma Partisi ve dolayısıyla Erdoğan iktidarı ve bunun detaylarına girilmek istenmiyor. Bunların nasıl gerçekleştiği, hangi mekanizmalarla gerçekleştiği, kimlerin hangi rolleri bu süreçte üstlendiği konuları tamamen üstü örtülüyor. Bir aldatıldık, Allah bizi affetsin var, kandırıldık var. Onun ötesinde nasıl kandırıldınız, niye kandırıldınız, kim kandırdı? Neler oldu? Bu kandırma sürecinde neler neler oldu gibi detaylara girilmek istendiğinde buralar anında kapatılıyor. Ama onun dışında İktidar Partisi'nin dışında da hemen hemen herkesin ki bu noktada HDP'nin büyük ölçüde istisna ya da o geleneğin istisna olduğunu söyleyebiliriz. Onun da en önemli nedeni Fetullahçıların o harekete genellikle e, insan yerleştirme değil de oraları istibarat faaliyetleriyle takip etmeyi tercih edip ona hep mesafeli olmuştur. Onun dışında ama baktığımız zaman Fethullah Gülen ve onun ekibi Türkiye'deki merkezde yer alan tüm partilerle hep bir ilişki içerisinde olmak istemişlerdir. Geçmişte örnekler var. Fethullah Gülen'in fotoğrafları mesela Alpaslan Türkeş'te de var. Ama Devlet Bahçeli ile olduğunu Sanmıyorum, görmedim. Eğer varsa e, izleyicilerimiz beni düzeltsin. E, Ecevit de var. Ecevit, de, e, Ecevit gerçekten onu söylemek lazım. Eğer gerçekten kandırılmış bir siyasetçi varsa bu herhalde öncelikle Ecevit'tir. Ecevit çünkü e, büyük ölçüde onun e, özgürlükçü laiklik diye tanımladığı, Anadolu İslamı diye anlatmaya çalıştığı, olaya Fethullah Gülen'in uyduğunu sandı. Ona güvendi ve inandı ve bence çok büyük bir yanlış yaptı. Ee, siyasi hayatının en önemli yanlışlarından birisini yaptığı kanısındayım. Ve zaten Fethullahçılar da kendilerinin partiler üstü olduğunu göstermede Ecevit olayını sürekli öne çıkartırlar. Süleyman Demirel'le de yakındılar. Ee, ama Süleyman Demirel o usta, politikacı olarak hep onları belli bir yerde tutmayı bildi. Hiçbir zaman tam olarak angaja olmadı. Çünkü bunun bir nedeni de aslında Süleymancıların geleneksel nurcu yapılarla arasının öteden beri iyi olması, onlarla bir tür organik ilişkisi olması, Fethullah Gülen o geleneksel nurcu yapıdan kopmuş olduğu için Demirel'in ona çok fazla angaje bir görünüm vermek istemediğini gözledim. Bu benim kişisel görüşüm. Ama Demirel'in yerini bırakmış olduğu Tansu Çiller tam anlamıyla bir Fethullah Gülen üzerinden mesaj vermeye çalışan, onun ilişkilerini kullanmaya çalışan, onunla sık sık görüşen bir siyasetçi olarak Türkiye'de yer tutmuştu. Şu anda gördüğünüz fotoğrafta Abdullah Gül ve Tayyip Erdoğan da var ki bu Bankasya'nın açılışı malum bank hep birlikte açtılar ama daha sonra bank ya para yatırmanın dahi suç olduğu bir döneme geldik. Şunu özellikle vurgulamak lazım. Hep bunu özellikle söylemeye çalışıyorum. Milli Görüş hareketi ile Fetullahçılık ve Fetullah Gülen arası hep mesafelidir ve birbirlerine hiçbir şekilde güvenmemişlerdir. Dolayısıyla uzun bir süre Petullah Gülen bu hareket dışında, özellikle son 80'li ve 90'lı yıllarda Refah Partisi, daha sonra Fazilet Partisi, dışındaki partilerle, merkez partileriyle, merkez sağ ve sol, yani DSP, Ecevit'in DSP'si ya da Doğru Yol Partisi ya da bir anlamıyla ANAP. Onlarla daha yakın olmaya çalıştı çünkü... Erbakan'ın temsil ettiği milli görüş hareketini tam kendisinin zıttı olarak gördü ve gösterdi. Yani Erbakan'ı ve milli görüşçülüğü radikal İslam olarak resmetti ve kendisini ılımlı bir alternatif olarak sundu ve pazarladı. Sistem güçlerine bunu pazarladı ve sistemin merkezinde yer alan güçler ki 90'lı yıllarda Refah Partisi'nin yükselişinden ürken büyük sermayede, büyük medyada bunlara dahildir. Bu noktada Erbakan'ın ve Refah Partisi'nin yükselişini engellemek için ciddi bir şekilde Fethullah Gülen'e yatırım yaptılar ve Fethullah Gülen onların bu korkusunu çok ciddi bir şekilde kullandı, sömürdü. Ama burada çok önemli bir eşiği geçemedi. O da orduydu. Ordu bütün bu merkezde sistemin merkezinde yer alan neredeyse tüm önemli odakların destek verdiği, sahip çıktığı, Fetullah Gülen'e mesafesini hep korudu. Ordu ve o sıradaki özellikle yüksek yargının önemli bir bölümü onlar buna direndiler ve Fetullah Gülen de onları o direnci aşmak için o yapıların içerisindeki gizli örgütlenmesine güvendi. Yargıya, polise ve orduya sızarak ve istihbarata sızarak ki çok eskiden başlamış bir süreçtir hem bir taraftan sızarak onları o kaleleri işten fethetmeye çalıştı, öte yandan diğer daha görünen sivil e, unsurlarını, sistemin sivil unsurlarını ikna ederek, ikna ederken de tabii ki e, bir kabus olarak, kötü örnek olarak Refah Partisini ve Erbakanı göstererek yaptı. Ama işin rengi belli bir süre sonra değişti. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurulması ve tam bu sırada merkez partilerinin çökmesiyle birlikte işin rengi değişti ve AKP'nin tek başına iktidarı yaşanınca bir mecburi yakınlaşma olayı yaşandı. Ve bu mecburi yakınlaşma olayında özellikle kapatma davası, AKP'ye açılan kapatma davası çok önemli bir rol oynadı. Ve burada bu iki taraf birbirlerine ihtiyaçlarını olduğunu, olduğunu düşünerek bir araya geldiler ve birlikte hareket ettiler ve ortak hareketleriyle de devletin sistemin eski sahiplerini tasfiye etmede çok ciddi bir başarı elde ettiler. Ergenekon, Balyoz ve benzeri davalar bunların esas e, muharebe alanları oldu ve bu arada tabii ki FETÖ'lüler çok güçlendiler, alabildiğine güçlendiler. Bu güçlenmeye Adalet ve Kalkınma Partisi eski sistemin eski sahiplerini bertaraf etmek için bu güçlen Fetullahçıların bu güçlenmesinin iyi olduğunu düşündü, mecbur olduğunu düşündü, zorunda olduğunu düşündü ve onların önüne açtı. İçeride açtı, yargıda açtı, poliste açtı, birçok yerde açtı ve dışarıda açtı. Özellikle Dışişleri Bakanlığı, uzun bir süre yıllarca tamamen karşısına aldığı Fetullahçı okulların ve yurt dışındaki diğer Fetullahçı faaliyetlerin bir nevi hamisi haline geldi ve daha sonra bir baktık ki birçok yerde dünyanın birçok yerinde özellikle diplomasinin zayıf olduğu yerlerde Fetullahçılar e, diplomasiyi kontrol eder duruma geldiler. Bu arada tabii Pensilvanya'ya akın akın insanlar gitti. Milletvekilleri gitti. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden iş adamları, iş kadınları gitti. Her kesimden insanların gittiğini biliyoruz. Türkiye'de bir iddiası olan, Türkiye'de bir şey yapmak isteyen insanlar oradan bir tür icazet almayı zorunluluğu hissettiler. Bu bir realiteydi ve bunun içerisinde şu anda fotoğrafını görüyorsunuz. Çok sayıda milletvekili de vardı ve bunların büyük bir kısmı hala ya milletvekili ya da hala etkili bir takım görevlerde bulunabiliyorlar. Şimdi şöyle bir olay yaşıyoruz. Bir takım insanlar tasfiye edilmek istenen insanların Fethullah Gülen hakkındaki herhangi bir sözü onunla ya da Fethullahçı birileriyle kurmuş olduğu herhangi bir bağlantı onların hakkında suç kanıtı olup o kişiler özgürlüklerinden mahrum olabiliyorlar, işlerini kaybedebiliyorlar ya da itibarları sıfırlanabiliyor. Ama burada anahtar iktidarın elinde olduğu için iktidar tamamen burada bir seçmecilik yapıyor. Kendi koruması altında ihtiyacı, halen ihtiyacı olduğu kişilere bütün bu geçmişlerini yok sayıyor, yok sayıyor. Onun, onun dışında işine gelmediği, hoşlanmadığı kişileri itibarsızlaştırmak için ya da tasfiye etmek için ya da tutuklamak için her neyse onların zamanında kurmuş oldukları en ufak bir ilişkiyi dahi bir suç haline getirebiliyor. Şimdi burada bir eşitlikçi bir şey olsa, anayasanın eşitlik ilkesi hayata geçirilmiş olsa bir takım kıstaslar sıradan Fethullahçı sempatizanlarına ya da Fethullahçılara destek veren ve iktidarın sevmediği kişilere uygulanan kıstaslar bütün herkese uyarlanmış olsa çok ciddi bir şekilde başta Adalet ve Kalkınma Partisi olmak üzere birçok partide yer alan, kimisi çok önemli yerlerde bulunan insanların işlerini kaybetmesi hatta belki de özgürlüklerini kaybetmesi söz konusu olur. Ama böyle bir şeye girişilmiyor. Bu olay sadece siyasetle ilgili bir şey değil. Mesela bizim alanımızda da, medyada, gazetecilikte de aynı şey geçerli. Daha yeni bir takım taliyeler nihayet oldu. FETÖ'nün medya ayağı davasından yargıtayın bozmasıyla bir takım insanlar çıktılar. Bazıları hala içeride ama biliyoruz ki o içeride yatan ya da içeriden yeni çıkan insanlar kadar hatta bazı durumlarda onlardan daha fazla ilişki içerisinde olduğu bilinen kişiler zamanında Fethullah Gülen için hakikaten göğslerini siper etmiş kişiler başkalarına karşı, meslektaşlarına karşı herhangi bir Fethullah eleştirisi, Fethullah Gülen eleştirisi yapanlara karşı en sert tavırları almış, en hatta ahlak dışı kimi durumda tavırları almış insanların bugün hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Ve tabii bir de neyi görüyoruz? Bunların aynı zamanda çok sıkı bir FETÖ düşmanı olduğunu görüyoruz. benim hep söylediğim bir laf vardır. Bir kere daha tekrarlayayım. Bu tarihlerde, bu süreci olabildiğince yakından gözlemlemeye çalışmış birisi olarak zamanında kimlerin böyle gerçekten yalın kılıç gözü dönmüş bir şekilde Fetullah Gülen ve onun şebekesini, ki o zaman buna hizmet hareketi falan derlerdi, savunmuş olan, onun için kendini paralamış olan ne kadar insan varsa bunların büyük bir kısmının bugün aynı sertlikte, aynı cevvaliyette FETÖ düşmanı olduğunu görüyorum. Yaptıkları sosyal medya paylaşımları... Arada sırada televizyonlarda, arada sırada demem çok sık çıkıyorlar ama ben izlemediğim için sosyal medyada önüme düştü ölçüde görüyorum oralarda yaptıkları çıkışlar ve de tabii ki zamanında bu konularda çok temkinli olmuş Fethullah Gülene güvenmemiş, ona mesafeli olmuş kişilerin meslektaşlarını özellikle bugün en ufak bir şeyde fetö olmakla, ne diyorlar? Kripto FETÖ'cü olmakla suçlamaya kalkmaları. Herhalde bunun zirvesi, zamanında ben 15 Temmuz'un hemen ardından itirafçıdan alma haberi diye bir yazı yap yazmıştım. Az sayıda yazdığım yazılardan birisidir. Yayın da yapmıştım, pardon. Yayın yapmıştım ve o sonra metni yayınlanmıştı. Onun ardından Hüseyin Gülerce, tabii ki oradaki itirafçılardan birisi Hüseyin Gülerce'ydi. Hüseyin Gülerce beni Kripto FETÖ'cü olarak e, suçlamıştı. Bu da e, bu olayın, yani yaşadığımız çağın ne kadar yalan bir çağ olduğunu, yalanın, dezenformasyonun ne kadar alıp başını gittiğini bize çok güzel gösteriyor. Bazı izleyicilerimiz son dönemde yaşanan gazetecilik, medya, HDP'nin e, medyada yansıması ve buna bağlı olarak gelen bir takım hususlarda bir şeyler söylememi bekliyor olabilir düşündüm aslında ama bunu yarın Kemal Can'la yapacağımız haftaya bakışa sakladım o konuda söylenecek aslında çok şey var şu anda söylediğim mesela Fetullahçılık meselesinde hangi gazetecinin hangi tarihte neyi nasıl yaptığı hususuna bakarsanız bugün yaşanan tartışmayı da çok iyi anlarsınız aslında. Zamanında Fetullahçılar güçlüyken ona saygıda kusur etmeyen Hoca Efendi diye kapısında kuyruk olan insanların bugün Fetullah Fethullah ettikleri zaten, Fetullah Gülen'e ettikleri zaten malum. Ama HDP vesaire konularında da nasıl Mehmetçik gazeteci olduğunu hepimiz zaten görüyoruz. Ama onu yarın Kemal'le yapacağımız, saat 16'da yapacağımız, haftaya bakışa sakladığımı bir not olarak düşeyim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.